Uf, tamam. Normal sunuyorum haberi, vlogu. Şimdi Hakan'ın evine geldim. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Hakan hazırlanıyor şu anda. Kombinine karar veriyor. Ben çok böyle dümdüz giyindim bugün. İçimde boğazlı body var, üstünde de hırka var. Öyle yani, çok şey yapmadım. Çünkü ne olursa olsun kışın dışarı çıkınca üşüyorum. Bari kalın giyineyim. Güzel hani şey olmasın böyle üst üste giydim her şeyi. Bari üşümeyeyim dedim yani. Zaten üstüne mont giyeceğiz. Hiçbir şey belli olmuyor. Bari üşüme olayından şey yapayım dedim. Bugün de hava yani güneşli görünüyor ama yine soğuk. Kadıköy'e gidiyoruz. Evet, şimdi kapatıyorum. <laughs>
Dear Marie, I hope you got somewhere to be. I've been floating out in space. I thought I'd write to you in case you felt alone, just like me.
Az önce şöyle bir farkındalık geldi. Şimdi normalde biz şu an metrodayız. İzmir'de metroya İzban diyorlar ya. Ben de Hakan'a dedim ki Muğla'da da acaba İzban mı diyorlar dedim. O da dedi ki Muğla'da metro yok ki.
Yok. Ya büyük ihtimalle yoktur.
Nasıl gideceğiz?
Nereye nasıl gideceğiz?
Taşınınca yani mesela bir yerden bir yere.
Minibüs, bisiklet, şanslıysan araba.
Ya ne olursa olsun hiçbir sebep beni vazgeçiremez taşınmak konusunda ya. Şu kalabalığa bak. Çok kimse yok. Ay, ilk kez İstanbul'un çok boş olacağı tuttu.
Ne işiniz var? Niye kalkıyorsunuz?
Ya akşam, pazar akşamı çok geç gitmeyi sevmiyorum. Bir de 6.30'da maç var, onu izleyeceğim.
Diye çakıyorlar mı hala?
Yok.
Biz şimdi geldik. Talha ve Serden'le buluştuk ama onlar nerede bilmiyorum. Görünüyor mu? <laughs> Görünüyor. Şimdi pizzacıya gidiyoruz. Bu kadar kalabalık yerde vlog çekiyor olmak bana çok garip geliyor ama çekebiliyorum.
En sevdiğim caddelerde bir bura iki Taksim.
Hiç utanmıyorum. Çok kalabalık ya.
Kalabalıklığından dolayı mı?
Şimdi size kalabalığı göstereyim.
Esnaf hoşlanmıyorum. Yani herkes atıyor.
Hani böyle sokakta yürürken bir anda böyle restorandaki adamlar şey diyor ya. Evet gençler buyurun, 6 kişi miydiniz? Hemen size bir masa ayarlayalım falan diye böyle şeyler var ya, çalışanlar. Onlardan bahsediyorlar.
Fantasies I've got, fantasies that we're driving down the boulevard. You hold me close and all the scars are gone. I should say I don't look the same as I did when you saw me last. Might be all the alcohol and cynicism, the OCD and constant overthinking, like what I should have said, what I should have done. The walls are coming at me and I'm running Out of places to run to. Dear Maria, I hope you're better.
Çok güzel yapıyor. Yani şey, renkler çok canlı, çok güzel, çok kaliteli çekiyor. Benim iPhone 11'e bakınca biraz bunu...
Abi aynısı bende de var baksana yani.
Dur, nerede benim iPhone 11? Gariban iPhone 11'im nerede benim?
Ay renge bak.
4 bence de.
Böyle şeyler içince kendimi hep şey gibi hissediyorum. Avatar'daki Aang.
Ha, evet, onu konuş.
Ve oradaki huzur oluyor.
Sen yokken onu konuştuk.
Ve huzur doluyorum böyle. Kendi kendime tribe giriyorum.
Hakan'ın seçtiği çayı deniyorum. Ne var içinde bunun?
Duyuluyor mu şu an sesim?
Bir dakika dur sana çevireyim.
Ya içerisinde bayağı şey vardı. Ne vardı? Yaban mersini, elma, yeşil çay zaten özü. Başka bir şey daha vardı. Yeşil
Nane mi demiş?
Çin ve Japon bilmem nesi.
Japonya var.
Japonya.
Japonya. Sığdırmışlar.
Var.
Şimdi deniyorum. Bayağı iyi.
Güzel.
Çok güzel. İçinde bir aroma var, o çok güzel.
Hafif bir de.
Aynen.
Böyle muhtemelen şey ne vardı? Yaban mersinin tadı geliyor. Çok güzel.
Elma biraz baskın.
Tatlı, huzur verici.
Bayıldım. Bir de şeyi çok güzel, fincanı. Çok güzel. Böyle bir şey alalım mı?
Alacağım ben evet. Onu kafaya koydum.
Bunu bitirmeyin. Fazlasını eve giderken paketleyelim deyip bunu alıp gidin direkt.
Evet, Talha ile tanıştınız. <laughs> Bir de az önce bir şeyden bahsediyorduk.
<laughs> Yeni karakter anlam.
Dudak dolgusundan bahsediyorduk. Ben ne zaman dudak dolgusu hakkında konuşsam erkekler her zaman gerçekten bunu kime yani karşılaştığım bütün herkes, bütün erkekler hep böyle dudak dolgusuna çok karşı. Bence güzel olmuyor diyorlar. Mesela burada
Ortada niye yapıyorsun?
aynen. Mesela kadınlar da kendi aralarında çok beğeniyorlar. Mesela biz az önce şey dedik. Ben acaba böyle 0,5 oranında yaptırsam nasıl olur falan diye konuştuk. İkisi de böyle şey diyor hani. Aynen. Böyle yorumları böyle. Niye böyleler sizce?
Bence olmaz.
Al mesela.
Başka bir estetik yaptırabilirim. Ama nerede duracağız yani, değil mi?
Bence de gerek. Gerek yok, boş ver.
Gerek yok.
Saçma değil mi yani?
Gerek olmadığına karar verdik.
Ben de bir arada geliyor bana ama bence çok etki
Evet, Serden.
Estetik sadece sağlık sorunları için olması gereken bir çözümdür.
altında kalıyoruz ister istemez. Ne dedi? Duymadım. Ne dedi?
Estetik sadece sağlık sorunlarını çözmesi gereken, unuttum.
Yakında. Baya.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben senin için konuşursam bence senin böyle güzel. Gerçekten bak, arkadaşın olduğun için söylemiyorum.
Yani ben de.
Böyle.
Biraz sanki onun payı var ya.
Bence de. Yani bence
Hayır.
How was I to know? If I let you go, it'll be alright. Only goes to show you never can tell how it's gonna be.
Why am I here? Why do I feel like an idiot? I can see clear. I will not give in to the bitterness. Thoughts are crowding in my mind. I wish that I could leave them all.
Ha, evet, herkes bir şey söylesin. Tamam. Herkese bir anda döndürüyorum. Hazır mısınız?
Merhabalar. Güne puanım 9.
Instagram'da ilk 2-3 saniye çok önemli.
Ne puanım 9, daha uzun olsaydı 10 olurdu.
Hiçbir şey. Hakan Bey, kombininiz de yakıyor yani. Bu ceketinizi kim hediye aldı ya? <laughs> Evet arkadaşlar, hemen şimdi izin verirseniz kamerayı kendime döndürüyorum. Size ne oluyor ya? Sürekli Hakan'la video at, Hakan'la video at deyip duruyorsunuz. Beni istemiyorsunuz artık diye anladım. Bundan sonra hep Hakan'ı çekiyorum. Herkes hep şey yazıyor.
Hı.
Sen mutlu ol diye yalan söylemiyorum şu an, uydurmuyorum. İşte hani Hakan'la daha çok video gelsin falan. Hazır mısın sen şu an?
Bak. Ayakkabımı bağlayacağım. Bence oradaki olay ben değilim. Senin yanındaki ben sana mutluluk veriyor ve seni daha pozitif gösteriyor.
Benim yanım.
Bence.
Evet, doğru söyleyeyim. Neyse, bu arada çok da değişik bir gelişmemiz var. Hakan Altınok artık teknoloji anlamında sizlere hizmet sunacak. Yani teknoloji anlamında tam bir inek. Bunu hepimiz biliyoruz. Öylesin değil mi? <laughs> Neyse. Meylemesini duyduğunuza göre, pardon.
M değil M.
Mölemesini. Bu arada biz çıkalım. Hazırsın sen değil mi? Şöyle bir kombin check yapalım. Tamam. Evet. Üstüm Zara.
Sonra değil.
Hayır ya, öyle bir video var. Hiç bilmez biliyor musunuz öyle mimleri? Tamam. Sen de beni göster. Şuradan çek. Güneş oradan geliyor. Çok çirkin çıkıyor.
Evet, bakalım haftanın rüküşü kim? Bir deri ceket. Ama o sırt çantanın hiç olmamış hayatım.
Evet.
Bu ne?
Ben normal
Bu vintage görünümün arkasına Pokemon gibi.
<laughs> eş keçim. Aşağıdan anlatacağım. Geliyoruz. Hakan artık böyle teknoloji anlamında videolar çekecek. Genelde aslında böyle çok özelden falan soran oluyordu. İşte şu iki şey arasında kaldım, hangisini alayım ya da işte şöyle bir sorunum var, nasıl çözerim. Hani böyle teknolojiyle alakalı çok fazla böyle soru alıyordu. Ben de bütün her şeyimi ona soruyorum. Zaten hani hayatımızda da herkes teknolojiyle alakalı bir sorun varsa Hakan'a soruyor. O yüzden bence çok iyi bir adım oldu. Yani teknoloji Daha iyi bilen kimseyi tanımıyorum. Gerçekten. Türkiye'de. Belki dünyada. Dünyada var mıdır? Bilmiyorum. Elon Musk.
Abartma canım.
<laughs> Ama onun dışında, Elon Musk dışında ve Bill Gates dışında bence Hakan bir numara. Nasıl övdüm seni ya? Gel buraya. Böyle adını koyacağım. Aşağıda da link olarak adını koyacağım. Yani bence takip edin sevgilim diye demiyorum ama gerçekten çok zeki. Mükemmel biridir. Mükemmel misin?
Kimse değil. Sen hariç. Bunun rengini beğenmedik. Şu ana kadar olumsuz ilerliyor alışverişim.
Hakan'a pantolon arıyoruz. Ama bulamıyoruz.
İki bacak buraya giriyor galiba.
İki bacak buraya giriyor diyor.
Ama onun kalıbı çok kötü.
Beğenmedin mi?
Bu dev pantolonu falan mı ya?
Dev pantolon. Hagrid giyecekmiş.
Ya şu basen kısmı inanılmaz büyük.
Evet. Ya şöyle hani hem sana çok güzel bir şey buldum Hakan. Bak bunu dene, çok beğeneceksin. Nasıl?
Bunlar kadın kıyafeti değil.
Hayır, erkek bu.
Hayır.
Sadece biraz ütüye ihtiyacı var. Ütü lazım buna abi. Ben o kadar... Gidelim valla. Çok bir marka seçeneği de yok. O yüzden...
Ya
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bershka şu.
Bershka mı? Şurada. Burada şey falan var mı? Mango. Yavaş yavaş boy farkımız artacak. Artıyor. Artıyor.
Oh.
Oh. Evet. Şimdi son olarak Nudo'ya giriyoruz.
O nerede?
Hani nerede bilmiyorum. Hiç görmedim.
Şu ne? Club dedi.
Beymen. Ya şey asla mesela Hakan'ın istediği pantolonu ben size anlatayım. Düz iniyor. Böyle Levi's 501 modunda buz mavisi bir pantolon arıyor.
Aynen.
Aynen. Yani ama yok.
Mağazalarında yok. Eski değil mi? Eskisi gibi çok böyle seçenek de yokmuş gibi geldi.
Evet, çok az seçenek var. Böyle zaten insanlar hiç online seviyor insanlar. Hiç böyle mağazaya gidip bence kimse artık alışveriş yapmıyor gibi geliyor bana. Öyle. Bulamadık yani. Muhtemelen eve döneceğiz oradan. Ben şeyi çok merak ediyorum. Biz şimdi Bodrum'a taşınmayı düşünüyoruz ya mesela.
İlerisinde
Şimdi İstanbul'da böyle bir sürü seçeneği var insanın.
daha da ileride yoktur herhalde ya.
Yoktur evet.
Öbür tarafa mı?
Öbür tarafa gidelim. Şimdi İstanbul'da böyle bir sürü marka seçeneğin var. AVM seçeneğin var ya. O olmadı diyelim.
Evet.
Mesela Bodrum'da acaba bu konuda zorlanacak mıyız?
Derdim bu olsun ya.
<laughs> Doğru.
İnternetten alır olmadı geri iade ederim ben sorun yok.
Evet, aynı şeyin ürünün 3 bedenini alıp hani hangisi olmuyorsa falan. Evet, gerçekten tek derdimiz bu olsun ya. Keşke tek derdim bu olsa şu anda.
Hello, karşınıza bir anda böyle çıkacağımı tahmin etmiyordunuz, biliyorum. Ama az önce dün, yani çektiğim vlogu editliyordum çünkü bir dakika şimdi ışık başıma ağrıtıyor. Şu taşı da çıkarayım, o da başımı ağrıttı. Mesela ışığı kapatmak gibi bir çılgınlık yapabilirim ama şu ayakkabıları bir çıkarayım. Şöyle koyalım. Şimdi az önce çektiğim vlogu editliyordum. Bunu bir yerde böyle vlog kapatmışım ve hiçbir şey demeden. Vlog çekiyor olduğumu hatırladım. <laughs> Ve bir selam vereyim dedim. Az önce şey çekiyordum. Kombin videosu çekiyordum. Bugünü komple sosyal medyaya ayırdım. Yani sosyal medyayla alakalı bütün hani işlerimi yapıyorum. Şimdi çektiğim reel'i editleyeceğim. Sonra vlog editleyeceğim. Yarın yine vlog çekeceğim. Işığı kapatınca bakayım nasıl olacak. Başım çok ağrıdı. Vlogun ne kapanışını yapmışım ne bir anda böyle bitirmişim vlog. Böyle hiçbir şey demeden bitiyor. Neyse şey yapayım, bir selam vereyim dedim. Şarjım bitiyor. Öyle bir kapanış yapayım. İnşallah şarjım bitmez. Allah'ım şu an çok geriliyorum. Şarjım biterse diye şu an kapanacak yazıyor çünkü ekranda. Öyle yarın Mali, Hakan ben falan takılacağız. Yine böyle vlog çekerim muhtemelen. Ben şu an çok gerildim. O yüzden konuşmayı bırakıyorum. Çünkü bir saat, birkaç saniye sonra kamera kapanacak. Şu an çok